Alıyorlar. Domatesi taneyle alıyorlar hocam.
Şunu sormak istiyorum. Subhaneke'yi oku.
Ne demek ya?
Hadi. Subhaneke'yi oku.
Çok sinir bozucu bir kadın.
Geçmiş kebete alacak kebete.
Elham'ı oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Ha? Hadi bakalım şimdi. Bizim burada biz
Neden bahsediyorsun?
Bir de hani haklı çıkmış gibi tavırları. Göt oldu halbuki, bilmeyecek sandı adam. Ha, hadi bakalım şimdi. Sıçtım. Tüyü nereye dikeyim?
kiloyla alıyoruz yemek ve et şeyleri. Amerika'da, Avrupa'da tane tane
Kiloyla oluyormuş şu kadın. Hadi gitsin kasaba, desin bana 5 kilo pirzola ver. <laughs> Şu. Maaşının yarısını yatıracak herhalde. Ya da 1/4'ünü. Ya 5 kilo pirzola bir maaşın 1/4'i olabilir mi?
tane alıyorlar.
Aynısını ben söyledim.
Git kardeşim, git.
Bak, aynı fikirdeyiz. İkimiz aynı fikirdeyiz.
Bak sana bir şey, bak sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim?
Bak hanımefendi az önce
Sana bir şey söyleyeyim mi abla?
Karının her yeri oynuyor.
Niye ekmekler sokağa asılıyor?
ben şu an bir dakika hanımefendi, şu an sizi beni dinlemiyorsun ki.
Hadi git. Ha, niye ekmekler sokağa asılıyor?
Sizin söylediklerinizin aynısını sizin bir dakika sizin söyledik ama dinle.
Yiyecek kadar asın, yiyecek kadar alın. Niye her gün herkes güle güle kardeşim?
Avrupa'dan biri Avrupa'yı övüyordu.
AK Parti bir tane. AK Parti bir. Nerede CHP?
Hanımefendi ben AK Partiliyim.
CHP'nin artık önünden geçemiyoruz.
Bakın ben AK Partiliyim.
CHP'nin önünden geçemiyoruz.
Bir dakika bir şey söylüyorum.
Ya tecavüz ederler size?
Ama abla sen yanlış hanımefendi ben aynısını
Ödüm patlıyor. Ya tecavüzleri ne oluyor? Hadi.
biri Avrupa'yı överken ben Amerika Tecavüz CHP, tecavüzcü partisi.
Ya tecavüz ederler? CHP tecavüzcü.
<laughs> Bir dakika. Ya adam çok çaresiz. Adamla kadın aslında aynı saftalar. Kadın hiç dinlemediği için <laughs> direkt düşman olarak belliyor. Bu arada az önce Fiko da yazmış. Skater'ı da banladık, Fiko'yu da banladık. Fiko senin de suçun çocuk gibi şikayet etmen. Engelleyebilirdin adamı, çok basit. Ben Mahmut Hoca mıyım? Cetvelle döveyim. İyi Skater gel böyle yap, cetvelle vurayım. Koca koca adamlarsınız. Kendi hesabınızı kendiniz çözemiyor musunuz oğlum?
Saklanıyoruz artık. Çocukları CHP'den koruyun.
Belli belli belli. Belli belli.
9 senedir ne oldu? Gümdü.
Biraz daha zorla kendini balkon gibi olur.
Ama 9 senede yok.
Pudra şekeri alayım mı sana? Pudra şekeri alayım mı?
Yoksa pudra şekeri yiyemiyorum.
He? Vallahi. Pudra şekeri alayım. Yemeyeceksin zaten, burnuna çekeceksin.
Maalesef.
<laughs>
Burnuna çekeceksin.
Sen de tecavüz mü edeceksin?
Yemeyeceksin. Kime?
Bilmem.
Pudra varsa bana bir ayarlasana ya.
CHP'den bilmiyorum.
Manyak mısın sen ya?
Şu teyze çok fena yürüyor. Amına korum diye. <laughs> Eski neyse söylemeyeyim.
Manyak mısın sen ya?
Herkes konuşuyor, tamam mı? AK Parti var ya. Oraya Erdoğan.
Bak Mehmet Akif Ersoy haklıydı. Ne diyordu <laughs> bir dizisinde? <laughs> Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bak o bu.
AK Parti var ya.
<laughs> Hadi dişi göster. <laughs> Yakalayamadım. Dur ağır çekimde onu yakalamam lazım. Bir saniye. <laughs> İşte bak size medeniyeti göstereyim oğlum. Bekle. <laughs> Aa, medeniyet. <laughs> Bu nedir ya? <laughs> Hocam o nasıl bir şey ya? Oğlum link niye atıyorsunuz? Açamıyorum ki ben linki. Adını söyleseydim videonun. Keşke Kıbrıslı. Ya bunlar... <laughs> Ben olsaydım onu da aldırırdım. O niye duruyor ki orada? <laughs> Hani biz daha ölmedik falan mı bu ağız bakımından? Aldır onu da aldır. <laughs> Arkada falan hiç yok belli hani gözükmüyor. Anneannemin de öyleydi. Takma dişleri vardı birader. Çıkarınca çok tatlı konuşuyordu. Hep küçükken rica ediyordum. Ne olur dedim anneanne. Yani hiç evdeyken dişlerini çıkar öyle konuş benimle. Çok tatlı oluyordu. Bir ağız yapıları falan da değişiyor. İçine kaçıyor şöyle.
O zaman
Ağzını kapa, ağzını kapa, ağzını kapa. Ne? Kim o? Ben mi?
CHP'nin artık adı ne oldu? C, H, P, K, K.
Söylediğinden hiçbir şey anlaşılmıyor. Hadi eyvallah.
Ben de bir bok anlamadım. <laughs> Bunlar değil. Dur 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 dur. Bunların yeni bir videosunu gördüm ben.
Bugün Türkiye'de savaş var.
Bugün Türkiye'de savaş varmış bu arada. Hah, yok lan bu da değil. Ama bunu izlemedim.
Milletin cebinde ne kadar para çıkacak ki? Aha 3 lirayla, 20 lirayla, 30 lirayla halk bitiyor.
Bence Recep Tayyip Erdoğan hariç herkes yapar. Ben de yaparım. Ben alın devletin başına oyun yaparım. Çünkü farklı bir ideolojisi var. Cep doldurma. Atatürk, Atatürk diyoruz. Atatürk'ü sevmemeye başladık. Dindar diyoruz. İnsanların artık dine de hiçbir şeye güvence kalmadı. Adalet yok. İnsanlar korkuyor konuşmaya. Konuşmaya korkuyor. Özgürlük bitti bu ülkede ya.
Kaç yaşındasın? 65. 65 yılda bu ülke düzeldi mi düzelmedi. Bir 65 daha yaşasamız düzelecek.
Aa güzel fikir lan. Hani bu siyasilerin gaflarını Üf, yeter ama Fiko, Biden güle güle hocam. Ya vallahi Biden yani. Senle mi uğraşacağım? Bir ton adam var. Allah'ım yarabbim. Neyse. Siyasilerin gafları videosu vardı. Ağır çekim aldık. Hepsi sarhoş gibi konuşmaya başlıyor ağır çekim alınca. Dur bakayım, harbiden güzel fikir. Bunları da bir deneyelim. Başından açalım.
Milletin
Kaçtayken oluyordu? 50 yapınca mı?
cebinde ne kadar para çıkacak ki?
Ha.
Aha 3 lirayla, 20 lirayla, 30 lirayla halk bitiyor.
Tam sarhoş.
Bence Recep Tayyip Erdoğan hariç herkes yapar. Ben de yaparım. Ben alın devletin başına koyun yaparım. Çünkü farklı bir ideolojisi var. Cep doldurma. Atatürk, Atatürk diyoruz.
<laughs> Bu da tinerci.
Atatürk'ü sevmemeye başladık. Dindar diyoruz. İnsanların artık dine de hiçbir şeye güvence kalmadı. Adalet yok. İnsanlar korkuyor konuşmaya. Konuşmaya korkuyor. Özgürlük bitti bu ülkede ya.
Bir dakika. Kaç yaşındasın? 65. 65 yıldır bu ülke düzeldi mi düzelmedi. Bir 65 daha yaşasam bu ülke düzelmez.
Birazdan kırmızı şortluyu çağıracak gibi konuşuyor.
Aha bak burada kaç kişiyiz? 100 kişiyiz. Hadi düzelelim. Türkiye'de 80 milyon insan var. Hangisi düzeltecek? Hepsini geç de bak burada bir spiker kaç yaşındasın?
Bu arada kız çok güzel. Bu kızı siz de görmüşsünüzdür daha önceden çok kez. 10 üzerinden kaç verirsiniz? Gerçekten kız çok güzel. Notları, puanları alayım. 9, 1, 6, 8, 8.7, 9, 7, 6, 5. 5 mi? Nasıl 5 veriyorsun ya? 8. 9'da değil de 8. Ben 8 verirdim. Önden de görürsün ya, dur. Önden.
Milletin cebinde ne kadar para çıkacak ki?
Ya.
Aha 3 lirayla, lirayla halk bitiyor.
Bence Recep Tayyip Erdoğan hariç herkes yapar. Ben de yaparım. Ben alın devletin başına.
30 lirayla
Önden de böyle. Biliyorum biliyorum adını. Bir ara böyle yaptıkları işleri takdir ettiğim bir konuşma <laughs> yaşadık.
halk bitiyor.
Bence Recep Tayyip Erdoğan hariç herkes yapar. Ben de yaparım. Ben alın devletin başına koyun.
Ay tamam, dinlemeyeceğim seni. Bunların yeni videosu vardı. Videolar.
Geç, bu değil. <laughs> Ya ben bu ikiliyi çok seviyorum. Bunlar nasıl arkadaş olmuş anlamadım.
Fıstık.
Efendim ekonomiyi soruyoruz. Bir vatandaş olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Dört dört. Fıstık gibi.
Fıstık gibi.
He.
Ben değerlendirmiyorum. Yanlış söylüyor arkadaşımız. Ekonomi batakta, esnaf zarar ediyor.
Komünistler olduğu sürece batakta derler. Ben milliyetçi adamım, ekonomi falan dört dört.
Komünistler.
Milliyetçi olunca iyi mi oluyor efendim?
İyi oluyor tabii. Komünistler olmasın yeter bize.
Yani parti ayırt etmiyorum ama yanlış yapıyor arkadaşımız.
Politika neyse kimsin oğlum ya.
Cebimde param yok benim.
Parası adam gereksiz adam. Abi gidin terk edin diyor ya Kılıçdaroğlu.
Nasıl arkadaş oğlum bunlar? Kol kola girmişler. <laughs> Adamın ağzına sıçıyor.
Emekli arkadaş.
Sırlarını falan da veriyorlar bak.
Adam gereksiz adam. Abi gidin terk edin diyor ya Kılıçdaroğlu.
Köylü kurnazı işte bu. Biz bu tip adamlara köylü kurnazı diyoruz. Hem köylü hem kurnaz.
Siz emekli misiniz efendim?
Emekli arkadaşım.
Ya.
Siz ne kadar alıyorsunuz?
4 milyar, 5 milyar maaş alıyor.
La sen ne yapacaksın ben?
Ben 1625
Bak nasıl bir tedirgin oluyor. 4625 lira emekli maaşı alıyormuş bu ayda. Nasıl ya? Ondan bir tedirgin oluyor zaten. Hani birisi sorsa nasıl alıyorsun aga sen o parayı diye.
Siz ne kadar alıyorsunuz?
4 milyar, 5 milyar maaş alıyor.
La sen ne yapacaksın ben?
Ben 1625 lira
<laughs> Bak bana diyorlar Cem Yılmaz'ı taklit ediyorsun. Ben bu herifi taklit ediyorum aslında. Ya şimdi öyle de demeyelim falan. Bu işte <laughs> ya sen ne yapacaksın benim maaşımı? Vallahi bu adam.
diyorum.
Geç.
4 milyar, 5 milyar maaş alıyor.
La sen ne yapacaksın ben?
Ben 1625 lira diyorum.
Gençliğinde yedi hurmalar sonradan tırmalıyor. Ondan sonra ekonomi bozuk diyor, zart diyor, zurt diyor. Gencecik adam emekliyim diyor, çalışmıyor. Şükretmeyi bilmiyorsunuz ki Allah da ver ya, vermiyor işte.
Senin aldığın maaşı ben alıyorum.
Karıya kıza bakıyoruz fındık gibi. O yüzden
Bak. Tekrardan maaşı dillendirildiği vakit hemen sırlar açılıyor ortaya. İlgiyi kendi üzerinden atmaya bakıyor. Karıya kıza gidiyorsunuz. Oğlum çok pis bir adam. Bu adam bununla niye arkadaş ya?
vermiyor işte. Gencecik adam emekliyim diyor, çalışmıyor. Şükretmeyi bilmiyorsunuz ki Allah da ver ya, vermiyor işte.
Senin aldığın maaşı ben alıyorum.
Karıya kıza bakıyoruz fındık gibi. O yüzden var ya Allah da veriyor da veriyor işte. Aklınız fikriniz karıda kızda olmuş sizin.
Bak.
Kur'an çarpsın bak. Komünist adamın aklı renk açılsa, parlamento açılsa bir gitsin merak etsin.
Hani bir teneke yağ 120, 100 lira, 120 lira.
Lan biz teneke yağı bırak, kuyruk yağıyla büyüdük, sanayi yağıyla büyüdük. Her yerimiz tıkandı, anca oluyoruz, 1 milyar para veriyor emekli gibi.
Müslüm Yıldız Esrarlı Gözler.
Nasıl olacak lan?
Açalım kardeşim.
5 milyar maaş alırsam ben de rahat ederim.
Teşekkür ederim.
Oğlum emekli paramda gözüm varsa yarısını vereyim. İbne versen içkiye kumara gidersin. Bilmediğin adam mısın? Yara.
5 milyar maaşı var arkadaş.
Lan sana ne lan sana? Başımızda Tayyip Baba var ya yeter oğlum bize boş ver.
Saraya gidip he?
Tayyip olsun yeter. Benim maaşım var ya filan helal hoş olsun. 1900.
Abicim gel.
La abini bırak.
Ekonomiyi biliyor musun?
Abi ne bilir lan ekonomi.
Ekonomiyi.
Ekonomi bırak bana ver. Ona şarap kaşı onu söyle.
Kılıçdaroğlu'nun zamanında 4'te kalkıp gidiyordun hastaneye. He, 4'te gidiyordun.
<laughs> Bilirim o ibne diyor öyle. Yalnız soru çok ilginç. Kılıçdaroğlu zamanında. Ne zamandı lan o? <laughs> Kılıçdaroğlu ne zaman ülkeyi yönetti? Aa, Kılıçdaroğlu zamanında.
Kılıçdaroğlu'nun zamanında.
Bilir lan ekonomi. Ekonomi bırak bana ver. Ona şarap kaşı onu söyle.
Kılıçdaroğlu'nun zamanında 4'te kalkıp gidiyordun hastaneye. He, 4'te gidiyordun.
Bilir mi bu işi? Ciğerciye gidelim orada paralar var ya şimdi. Onlarla uğraşmak zorunda.
Fındık gibi.
Konuşuyor.
Almazlar oğlum sen onlar para gelir. Salak.
Bak.
Onlar paralılar.
Abicim size iyi günler. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz abi. Bir garip bir röportaj oldu.
Adam arkadaşlığını bıraktı.
Yavşak gibi bir şey ya. Komünist midir ne? Sizi seviyorum. Belki de komünisttir bilemem.
Adama başından beri komünist dedi. Ondan sonra da arada kaldı. Belki de komünisttir, bilemem. Yani bok attık ama.
Devletimiz devlettir. Türk
Aa, bu ikili çok iyi. <laughs> Bu adam ama şey bir adam. Nasıl diyeyim? Hoşgörülü bir adam. Yani İzmir kafası var bu herifte. Anlıyor. Cahil karşısındaki. Yani kalbi kırılmasın, sert konuşmayayım istiyor. Gülüyor, alay ediyor birazcık falan.
Cumhuriyeti'nin birer ya alacak kardeşim.
Ya 40 milyar alayım milliyet. Ya niye alacak?
Ya benle sen onlarla nasıl boy ölçüyoruz ya?
Ya niye ben hanenin piçi miyim?
Ya sen öyle değil. Ya sen diyor ho diyor.
Allah Allah. Niye diyorsun evde bir şey yok?
Ya kardeşim yok.
Nasıl yok?
İşte bunu duydur, bunları öğrenmeleri lazım tabii.
Ya ne yok o sende ya? Ne yok? Bak hem diyorsun ki alsınlar, hem diyor evde bir şey yok.
Ya kardeşim yok be.
Dayı, dayı sen ne içtin bana da versene.
Ben ne içtim?
Bana da ver içen baba.
Aspirin içtim, vereyim mi?
Ver dayı.
Ha?
Ya öyle demiyor mu? Diyor evde bir şey yok. Ya 40 milyar alayım diyorum milletvekili.
Sen. Ya alacak 40 milyar kardeşim onlar.
Aa. La bir şeye karar ver dayı elini öper ya.
Ezel. Ya sen, ben kaç tane hükümet gördüm. Hepsinde de bu hikaye var.
Dayı diyorum ki almasınlar.
Dayının cümlesi çok üzücü ama. Bu öğrenilmiş çaresizlik. Hepsi çalıyor diyor. Bu da diyor ki çalmasın. <laughs> Doğal olarak.
10 milyar o alsın, 5 milyar 6 milyar sen al.
Ya kardeşim adamlar 10 liranın 10 lira zam geldi diye yemeklerine isyan ettiler mecliste. Sen ne diyorsun ya?
Bak şimdi biz seninle kavga ettik değil mi? Orada kebabı yiyin. Kebabı yiyin değil mi dayı? Ya.
Ya ben ciğer de yerim, kebap da yerim. O benim
Ben ne diyeyim? Hani evde bir şey yoktu. La dayı sen bir şeye karar ver ya.
Ya sen kardeşim bak ben karar vermişim.
Ben diyeyim ki adam 40 milyar alıyor. Biraz önce değil ki evde domates biber yok. Adam 40 milyar alıyor almasın diyeyim.
Ya kardeşim olmaz tabii.
Bu diyor ki niye almasın? E dayı ver alsın ne yapayım?
Alsın alacak yani sen söylesen de ben söylesem de yine alacak.
Ha?
Ben oyumu AK Parti'ye veririm, bu kadar basit.
Ya dayı.
Özür dilerim, bir devrimciyim ben. Ben her zaman ezilenin yanındayım. Beni içeri atamazsınız. Birini dövseniz, birini etseniz, bir karıncayı etseniz sizi her zaman ezerim. Tütünü yasakladılar lan.
<laughs> Şu dayının bakışı çok iyi de bu yarrak nereden geldi ya? <laughs> Bu dayı çok iyi.
Özür dilerim, bir devrimciyim ben. Ben her zaman ezilenin yanındayım.
Nasıl şaşırıyor?
Beni içeri atamazsınız. Birini dövseniz, birini ezseniz, bir karıncayı ezseniz sizi her zaman ezerim. Tütünü yasakladılar lan. O kadar mı salaksınız? Fakir ne yer? Ne içer? Ekmek yer. Yağ ekmek yer, tütün içer. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz.
Ama 10 lira dondurmaya vermiş. Ama 10 lira dondurmaya vermiş. Dayı ayakkabın da güzelmiş.
Ya vereyim.
Böyle bir toplum yok. Hiçbir ülkede yok birader. Herkes birbirine taşak geçiyor aslında. Herkes her şeyin farkında. <laughs> O son cümle yıktı zaten. <laughs> Çok iyiydi ya. Onu bir daha alacağım. Dur. O sessizlik çok tatlı.
Anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz.
Ama 10 lira dondurmaya vermiş. Ama 10 lira dondurmaya vermiş. Dayı ayakkabın da güzelmiş.
Ya vereyim.
Evde domates yoktu bugün.
Ya vereyim.
John Travolta geldi.
Vereyim, vereyim.
Oy senin çorabını yiyen be dayı.
Vay vereyim.
Dayı senin çorabını yiyen.
Vereyim işte.
Baba, baba.
Kemal Tanca.
<laughs> Kemal Tanca.
Vallahi billahi. Bir dakika dayı ya. Bir dakika ya. Dedin ya bana hocaydı.
Ya kardeşim var ya, sen bir tanesin. Canları muhabbetlik.
Bir dur dayı. 100 kişiden John Travolta giyinmişsin. Bak hele gözlüğe bak.
Ya
Düdüğe bak. Ayakkabıya vay senin kurban olam seni.
para alıyorum ben, alıyorum.
Seni seviyorum dayı.
Devlet baba bana bakıyor, ben de alıyorum.
Baba ya biraz önce dedim.
Yani ben genelde konuşuyorum.
Ya biraz önce dedi ki eve ekmek
Senin var ya, senin o cücüğünü yesinler cücüğünü.
Ya biraz önce demedim ki eve ekmek götür.
Cücüğe bak ya, cücüğe bak, Allah aşkına diyorum.
Baba ben dayı bana yakışıyor yakışıyor.
Ya valla.
Ayar vermişim.
Bakma birader aslında bak. İşte biz o yüzden 90'ları özlüyoruz. 90'larda toplum birbirini seviyordu. Böyle bir nefret edilmiyordu. Televizyonlarda bağıra bağıra birbirinden nefret ettirirler insanları. Bak bunlar hala baksana oğlum aşkla bakıyorlar <laughs> birbirlerine. Düşman değiller ki. Ama işte televizyonda gör takım tutar gibi hikaye yaşıyorlar. Hoş geldin Matracığım. Afiyet olsun birader.
Vermişim bak bak ay yıldız bak bak. Sen farkında değilsin dayı.
Neresi ayıldı?
Bak ay yıldız ay.
Ay, Maocu, bak hayır. Maocu, bu da Fransi.
Baba.
<laughs> The Fransi.
Fransi.
Baba. Mao'nun telefonunu kullanıyorsun.
Hani nerede?
Misal veriyor. Kainatın en merhametli insanları Türktür. En hırsız milleti biziz ama merhametliyiz.
Dayı övüyor musun, gömüyor musun? <laughs> Bu nasıl bir tanım ya? Oğlum hangi ülkedeki hangi vatandaş kendi <laughs> vatandaşına böyle der? <laughs>
Merhametli insanları Türktür. En hırsız milleti biziz ama merhametliyiz.
Ama merhametliyiz.
Sizleri seviyorum. Dayımın, dayı dur hele ya. Ayakkabın güzelmiş.
Küçücük çok
Dayı Allah razı olsun. Dayı seni seviyorum. Saygım sonsuz.
<laughs> İşsizlik kaosu bu. Dur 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 dur. Bir tane vardı Almancı. Böyle bir iş hanı gibi bir yerde. Almanları sikiyorlar mı <laughs> falan diye soru geçiyor ya. Hangisiydi o ya? <laughs> Dur bir dakika. Adam diyor burada bir dükkana girsem diyor beni sikmeye çalışacaklar diyor. <laughs> Dur o çocuğun cevabını vermeyeceğim ama siz izleyin. Nerede o ya? Dur. Dipmor. Hah Devran attı. Helal lan Devran.
Oraya gidiyorsun.
Burada kimse anlamaz.
<laughs>
Oraya gidiyorsun.
Burada kimse anlamaz senin Alman.
Bu başyapıt. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir röportaj göremezsin. Ya biz bize niye bu kadar <laughs> zulmediyoruz ya? Baksana soruları şimdi. Baştan alayım.
Oraya gidiyorsun.
Burada kimse anlamaz senin Almanca olduğunu. Türkçen gayet güzel.
Gidin gel şurada beraber 3 dükkana girelim. Adam beni sikmek için affedersiniz. Adam beni şey yapmak için burada bin takla atıyor.
Bir ay yapar, 2 ay yapar. Bize her gün s**lar.
İşte be.
Bu çocuğun kanalı kim? Ben sade vatandaşmış. Oğlum çok dürüst eleman ya. Bir ay siker, iki ay siker. Bizi her gün sikiyorlar. <laughs> Sen tatile geliyorsun. Harbiden kapak budur. Troll de budur bu arada. Bunun üstüne bir şey diyemezsin. Bunun üstüne böyle bakarsın.
Takla atıyor.
Bir ay yapar, 2 ay yapar. Bize her gün s**lar.
Ona böyle bakarsın. Daha bir şey diyemezsin.
İşte be.
Bak işte.
Anlamıyorum bu işi. Bu milletin imanı nerede, şeyi nerede, Müslümanlığı nerede?
İmanlık bir durum yok abi. Oradaki insanlar dürüst.
Oradakiler de dürüst değil ama
Orada s**lar mı?
Türkleri sikiyorlar, evet.
Almanları s**lar mı?
Almanları sikiyorlar.
Demek ki bir problem var bizde.
Bir sikiş dönüyor ya ortalıkta. <laughs> Onların sorular. Türkleri sikiyorlar mı? <laughs> Sikiyorlar. Almanları sikiyorlar mı?
Dürüst.
Oradakiler de dürüst değil ama
Orada s**lar mı?
Türkleri sikiyorlar, evet.
Almanları s**lar mı?
Almanları sikiyorlar.
Demek ki bir problem var bizde.
Ama orada her fiyat neyse o.
<laughs> Çakal.
Oyumu kim kurdu?
İşte bile. AK Parti yaparsa AK Parti yapar, gerisi yalan yapar diyor.
Soygunu yapar.
Teşekkür ederiz.
Soygunu yapıyor.
CHP kadar hırsız bir parti yok yani.
Allah Allah.
CHP ne çaldı buyurun?
Avcıların maaşını ödeyemiyor daha. Avcıların maaşını ben 3 senedir mahkemede param zıgım olsun onlara.
Neler çaldı?
Ne çalmadık ya? 29 bin oydan 13 bin oya
Gemileri mi var?
Bir dakika.
3 senedir mahkemedeymiş. CHP'ler parasını vermiyormuş. Avcıymış adam. Herhalde son 3 senedir CHP yönetiyor ülkeyi. Oğlum bunlar harbi mal lan. Yani kusura bakmayın da birader. Bu nasıl oluyor ya? Bak baştan alayım dinleyelim.
Oyumu vereyim. Kim kurdu? İşte bile. AK Parti yaparsa AK Parti yapar, gerisi yalan.
Ha, Avcılar Belediyesi mi?
Soygunu yapıyor. CHP kadar hırsız bir parti yok.
Dur bir dakika.
Allah Allah.
CHP ne çaldı buyurun?
Avcılar maaşını ödeyemiyor daha. Avcılar maaşını ben 3
Avcıların maaşını ödeyemiyor diyor. Ha, avcı olabilir ya. <laughs> Ben avcıların maaşı ödenmiyor galiba. Hoş ülke avcılara maaş mı bağladı amına koyayım. <laughs> Burada salaklığı ben yaptım. Avlanın ulan avlanın. <laughs> Asgari ücret veriliyor avcı. Hani <laughs> her kim ki ne bileyim ayda böyle 100 keklik veriyor <laughs> belediyeye maaş alıyor. <laughs> Avcı sandım lan adamı ciddi ciddi. Doğru, avcılar hesap var.
Param zıgım olsun onlara. Ne çalmadık ya? 29 bin oydan 13 bin oya gemileri mi var? Gemileri mi? Gemiler olamaz ki zaten. Kimin var gemisi? Hiç kimsenin yok. Sorun bakalım şu halka kimin gemileri var?
Ne bileyim oğlum, İstanbul'da mı var?
Diyemez. Köpek bu halka seçmeyecek, vermeyecek.
Bu adamların arkasında devlet var diyorum. Bak onun üstüne basa basa söylüyorum. Sen bana bak falan bir şey anlatıyorsun. Devlet kötüye kullanıyor. Ben emekliyim. Alın terimle emekli oldum.
Diyorlar. <laughs> Yurt dışından saman ithal ediyormuşuz. Neden biliyor musunuz? Ülkede harbi sığır çok.
Arabamı her şeyimi aldım. Kimse de devletten de bir kuruş bir şey almadım. Hiçbir şey olmadı yani.
Garda aldı herif. Bu üzücü birader ya. Harbiden böyle bir kıvılcımda hemen kavga çıkabiliyor ortamda. Konuştukları konu ya ikisinin de savunduğu şey ikisine hiçbir şey katmıyor. İkisine de katmıyor. Zengin olan oluyor. Bunlar da birbirini yiyor. Çok ilginçler. Dayılar Vadisi Gladio.
Ne yazık ki bugüne kadar ülkemizi
Ben bunun kadar saçmalayan görmedim. Adam diyor ki ülkenin diyor kaç metre olduğunu hatırlamıyorum. Sallıyorum şu an. Ülkenin diyor sınırlarına diyor 5 metre duvar çek. Ağzına kadar para doldururuz diyor. Bütün yüz ölçümü. <laughs> Bak.
yönetenlerin hepsi vatan haini.
Adnan Menderes öyle mi? Bülent Ecevit öyle mi?
Şimdi bakın ben size şunu söyleyeyim. Bugün Turgut Özal'ın ölümü ve Özdemir Sabancı'nın ölümü birbiriyle ilişkilidir. Ve bugün ülkenin başına gelen 70 yıldır İsrail'e hizmet ediyor. İsrail'in çıkarlarına hizmet ediyor. Şimdi bakın bu ülke jeopolitik...
Konuşmuyorum.
Arkadaşım bakın şimdi Türkiye'nin misak-ı milli sınırlarını 5 metre duvarla ör, içini para doldur, para taşar. Ülke bugün bilmiyor.
Üf.
Gerçekten kimse bilmiyor. Yani şimdi
Ya böyle bir şey olur mu şimdi? Türkiye bu ülkede hainmiş.
Sen çiftçilik yaptın mı? Çiftçilik.
Ben çiftçiyim.
Doğumu nereden alıyorsun şimdi?
Tansu Çiller de bu ülkeyi sattı. Mesut Yılmaz da sattı. Tayyip Erdoğan da satıyor. Ecevit de sattı. Süleyman Demirel de sattı.
Öyle öyle konuşamazsın sen.
Ya satıyorlar vatanı, satıyorlar.
Kim satıyor?
Meclisteki
Kim satıyor? Öyle bir şey yok öyle. Öyle meydanı bulmuşsun vatanı satıyor diyorsun. Öyle kolay mı vatanı?
Misak-ı milli sınırlarına 5 metre duvar çekeceksin. Para taşarmış.